Pek muhterem, değerli kardeşlerim, insanoğlunun dünya üzerindeki hayat imtihanı devam ediyor. Kimimiz e, güzel bir yaşamı e, yaşarken bazılarımız bazen sıkıntılarla yüz yüze kalabilecek ortamlara, durumlara düçar olabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi de e, kardeşlerim evlilik olayıdır. Her birimizin evlenmeyle alakalı mutlaka bir hayali, bir düşüncesi, karşı karşıya olduğu bir durum mevcuttur. O yüzden bizler evlilikle alakalı problemleri çözme noktasında da birbirimize yardımcı olmak durumundayız. Ben bugün özellikle evlilik sıkıntısı çeken, evlenmek için can attığı halde bir türlü yuvasını kuramayan kardeşlerimize yardımcı olabilecek bazı e, duaları, bazı ayet-i kerimeleri sizinle paylaşmak istiyorum. E, şunu unutmayalım ki İbrahim Suresi otuz dördüncü ayette Rabbimiz buyuruyor ki, size istediklerinizi vermedik mi? Size her istediğinizi verdik. Evet. Rabbimiz öyle bir e, güzel bir şey yapıyor ki e, ayeti وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ Size her istediğinizi verdik diyor. Dolayısıyla kardeşlerim, dua kapısı rahmet kapısıdır. Dua öyle bir kapı açar ki bakın tarihte peygamberlerin de kapılarını açan yine dua kapısı olmuştur kardeşlerim. Biliyorsunuz Hazreti Eyüp hastalandığı zaman Rabbine dua etti ve hastalığında şifa buldu. O hastalık kendisinden kaldırıldı, sağlık, sıhhat, afiyete kavuştu. Yine denizin dibinde, balığın karnında hiçbir kurtuluş ümidi yokken Rabbine yalvaran Hazreti Yunus ne demişti? Rabbi, ey Rabbim demişti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben ya Rab kendime zulmettim, hata yaptım, itiraf ediyorum. Ya Rabbi senin rahmetine muhtacım diyerek Allah'tan yardım istemişti. Bunun üzerine Yüce Rabbimiz ne yapmıştı? Onu balığın, balığın karnından kurtardı ve festecebna lehu, biz onun duasına karşılık verdik. Ve necceynahu minel gammi, onu bu düştüğü üzüntü durumundan kurtardık. Ve kezalike nuncil müminin, müminleri de bu şekilde kurtarırız dedi.
Sadece o durumu, o duaya karşılık verme, duayla rahmetini tecelli ettirmeyi sadece Yunus Aleyhisselam'a mahsus kılmadı. Kardeşlerim, özellikle evlilik sıkıntısı çeken, evlenme noktasında problem yaşadığını düşünen kardeşlerim, Hazreti Yunus gibi ellerini Rahman'a açıp Ya Rabbi ben belki eksik bırakıyorum, noksan bırakıyorum, gerekli girişimlerde bulunamıyorum ama senin rahmetin, mağfiretin hepsinden büyüktür ve beni evlendirme noktasında bana yardım et, bana doğru yolu göster, doğru adayı bulmam için bana yardımcı ol dediği zaman ve kezalike nuncil müminin sırrınca, yani biz müminleri de böyle kurtarır, böyle yardım ederiz sırrınca inşallah Allah yuvanızı güzel bir şekilde kuracak bir imkanı, bir adayı karşınıza çıkaracaktır. Yine kardeşlerim, Zekeriya Aleyhisselam'ın biliyorsunuz çocuğu olmuyordu. Evet, o ne dedi? Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varithin dedi. Ey Rabbim, beni tek başıma bırakma. Beni bu noktada destekle, duamı kabul et dedi. Ve Allahu Teala onun duasını kabul ederek Yahya Aleyhisselam'ı ona en güzel şekilde ikram etti. Onu çocuk sahibi yaptı. Dün Zekeriya'nın duasına karşılık veren Allah, ey genç, senin de mutlaka duana karşılık verecek. Ümitsiz olma. Zekeriya Aleyhisselam gibi Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varithin de. Evet, ellerini Rahman'a aç ve Zekeriya gibi Ya Rabbi beni tek başıma bırakma. Beni mutlaka güzel bir şekilde yuva kuracak bir güzel yol içerisine koy. Bana hayırlı bir eş adayı nasip et diyerek ellerimizi Rahman'a açarsak Rabbimiz mutlaka bizlere güzel bir şekilde yardımcı olacaktır. Yine değerli dostlar, biliyorsunuz ki Hazreti Musa, evet, Firavun'un sarayından kaçtı ve yaya olarak Medyen tarafında Hazreti Şuayb'in yaşadığı bölgeye doğru gitti. Çok büyük bir sıkıntı içindeydi. Susuz çölleri geçmişti ve bir e, su kuyusunun başında hayvanları otlatan, e, sulayan bir topluma rast geldi. Baktı ki iki kız hayvanları sulatmıyor, köşede bekliyorlar. Onlara vardı ve onlara niçin sulatmadığını sorunca onlar da bizim babamız yaşlıdır. Biz insanların efendim hayvanlarını sulatıp ondan sonra e, sulatmayı tercih ediyoruz deyince onların hayvanlarını aldı ve güzel bir şekilde sulayıp tekrar o iki kıza teslim etti. Ve kardeşlerim, bekar genç yaşında olan Hazreti Musa ne dedi? Dedi ki Rabbi inni lima enzelte eleyye min hayrin fakir. Ya Rabbi dedi, ben senin bana vere, vereceğin hayra muhtacım.
Bunun akabinde kızlar Şuayb Aleyhisselam'a gittiler ve böyle bir durumu haber verdiler. O da Musa Aleyhisselam'ı çağırdı ve bu duanın da belki tecellisi olarak Hazreti Musa ne yaptı kardeşlerim? O iki kızdan büyüğü ile evlendi, yuva kurdu, hayatını birleştirerek güzel bir gelecek tesis etti. Onun için genç kardeşim, evet evlenmek isteyip de evliliğinin önünde perde olduğunu düşünen, sıkıntı olduğunu düşünen kardeş, sen de Musa gibi yalvarırsan, dersen ki Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Allah'ım senin bana indireceğin hayra muhtacım. Bana yol göstermene muhtacım. Beni güzel bir şekilde evlendirmen için ya Rabbi yardımına muhtacım derse elbette Rabbimiz Musa Aleyhisselam'ı evlendirdiği gibi onu da evlendirecek ve güzel bir şekilde kardeşlerim ona bir hayat nasip edecektir. Ve son olarak değerli kardeşlerim şunu unutmayalım. Allah vekildir. Allah'ın vekil ismi, Vedud ismi ve Karib ismiyle dua ederseniz, bakın vekil, Vedud ve Karib. Karib akraba kökünden gelir. Vedud seven ve sevilen demektir. Vekil de bizim adımıza işi yürütecek olan demektir. O zaman Rabbimiz ne yapar biliyor musunuz? Bize vekaleten güzel bir sistemi, bir yolu, bir güzel namzedi, hayırlı bir kısmeti önümüze çıkarır. Onun için ya vekil diyerek Hazreti evet Hazreti Musa'ya inanan mümin kul gibi ufevvidu emri ilallah. Mümin suresi kırk dördüncü ayet. İşimi Allah'a havale ettim. Evet, yapmam gerekeni Allah'tan isteyerek Allah'a havale ettim dersek Rabbimiz evet ufavvidu emri ilallah sırrınca bize güzel bir efendim damat adayı, güzel bir hanım aday önümüze çıkarabilir. Onun için kız olsun erkek olsun her birimiz bu noktada gerçekten samimiyetle, hulusu kalple babamızın duasını alarak, öğretmenlerimizin duasını alarak, annemizin duasını alarak, salih insanların duasını alarak ve kendi duamızı da o duaların içine katarak Vedud, Vekil, Karib isimlerini de esma olarak içine katarsak Allah'ın izniyle Yunus'u balıkın karnından kurtaran Allah, Zekeriya'yı tek başına bırakmayıp hayırlı evlat veren Allah, evet mümin kulu Musa Aleyhisselam'a inanan mümin kulu Firavun'un zulmünden kurtaran Allah, Eyüp Aleyhisselam'ı her türlü efendim hastalıktan şifaya kavuşturan Allah ve Musa Aleyhisselam'ı evlendiren, Şuayb'in güzel mümine, halis, muhlis kızıyla evlendiren Allah, evet sizi de evlendirecek. Erkek olsun kız olsun endişe etmenize gerek yok. Duanız varsa gücünüz var. Dua sır kapılarının, Allah'ın rahmet kapılarının tecellisi için kardeşlerim büyük bir vesiledir. Duaya sarılalım ve bu, bu noktada bu söylediğimiz ayetleri asla unutmayalım. Mü'min kırk dört, evet, Enbiya seksen dokuz, Yunus Aleyhisselam'ın duası, Zekeriya Aleyhisselam'ın duası ve İbrahim otuz dört ayetlerini unutmayalım. İnşallah linkin altına ayet numaralarını bırakacağım. Onları oradan bulun, ezberleyin ve güzel bir şekilde duaya durun. Göreceksiniz kısa sürede Rabbimizin rahmeti tecelli edecek ve sizler güzel bir yuva kuracaksınız. Rabbim bu niyetle bu sohbeti dinleyen, bu duaları okuyan bütün gençlerimize, bütün kardeşlerimize hayırlı yuvalar kurmayı nasip eylesin inşallah. Erkekse saliha, kız ise salih bir damat adayı ve kız adayı önüne çıkarsın. Onu evet Hazreti Musa'yı evlendirdiği gibi hayırlı bir insanla evlendirsin inşallah. Allah'a emanet olunuz.